Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar. Gelişim Psikolojisi Ünite 9. Şimdi burada anlatacaklarım, tekrar ifade edeyim, hocanın derste anlattıklarıdır. Kitaba eşdeğer değildir. Şimdi burada orta ve genç çocuklukta fiziksel gelişim, yani 7 ile 11 yaş arası inceleyelim. Fiziksel değişiklik ve sağlığı inceleyelim. Şimdi bedensel büyüme ve değişim. Şimdi kilo 2-3 kilo artıyor. Boy da 5-7 santim artıyor. Kızların boy ortalaması 145, erkeklerin 143'tür. Burada gelişim yavaştır. Ergenlik öncesi bir sakinlik vardır. Gerek kas kütlesi gerekse güç artıyor. Bebek yağları azalıyor. Beyinde bölgesel değişimler tabii var. Hatta prefrontal korteks gelişiyor. Serebral korteks de kalınlığı artıyor. Şimdi motor becerileri daha yumuşak ve koordinalıdır. Koordinalı yani daha kontrol altındadır. Çekiç çakma, ayakkabı bağlama 6 yaşta kazanılıyor. Artık 10-12 yaşına geldiğinde üzerinde yoğun olarak çalıştığı bir etkinlikte yetişkinlerden daha iyi olabiliyor. Örnek piyano. Sağlık, hastalık ve bozukluklar nedir? İşte kaza ve yaralamalar olabiliyor bu yaşta. Çok aşırı kilolu çocuklar bu dönemde var. Kanser var. Kalp damar hastalıkları vardır. Şimdi bunun üzerinde durdu hocamız engelli çocuklar. İşte zeka geriliği nöronlar arasındaki bağlantılardan kaynaklıdır. Şimdi öğrenme güçlüğü olan mesela disleksi deyince aklımıza dil gelsin. Yani okuma ve hecelemede sorun vardır. Mesela disgrafi deyince grafik çizim demek. Yani el yazısında problem vardır. Diskalkuli, kal demek kalandır. Kalan bulma. Matematikte kalan kavramını kullanırız. Yani matematiksel işlemlerde sıkıntımız var. 3, 6, 9 diyor, 12 diyemiyor. Şimdi çocuklarda dikkat eksikliği olabilir, tek başına hiperaktivite olabilir, aşırı hareket olabilir, dürtüsellik olabilir. Mesela şu ikisi beraber olunca dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu diyoruz. Otistik spektrum bozukluğu, OSB diyorlar. Şimdi otistik bozukluğu demek sosyal iletişimde problem var, tekrarlayıcı davranışları vardır. Sözel veya sözel olmayan iletişimde problem vardır. Asperger ise otistiğin bir altıdır, daha hafif halidir. Burada bilişsel değişiklikler ne oluyor? İşte burası somut işlemler dönemi oluyor Piaget'e göre. İşte tersine çevirme var, korunum kazanıyor, somut problemleri çözebiliyor.
Bilgi işleme nedir? Dikkat sürdürme ve kontrol etme becerileri daha ön plandadır. Şimdi düşünmenin 3 önemli yönü var bu dönemde. Tabi EYT demek isterdim. Diyemiyoruz. EYP diyoruz. Eleştirel düşünce, yaratıcı düşünme ve bilimsel düşünce diyeceğiz. Bu dönemde bunları kazanıyor. Yakınsak düşünme nedir? İşte çocuk için kalem yazı yazar, tek bir anlamı vardır. Iraksak nedir? Kalem evet yazı yazar, aynı zamanda saçımı da toplayabilirim kalemle. Yani birden çok anlam yükleyebiliyor ıraksak düşünmede. Üçlü zeka kuramı nedir? Ayıp diyeceğiz. Zekadan bahsetmeyelim. Ne demek ayıp? Analitik zeka, yaratıcı zeka, pratik zeka. Analitik demek gelecek hakkında sezgide bulunmak demektir. Yaratıcı işte yaratma, icat etme, bulma gibi. Pratik ise esnek düşünüyor, mevcudun dışına çıkabiliyor. Hepinize başarılar.